For Turkish?
Yeah.
Yes brother. Sorry.
Nice. Good
If, if
You
luck, good luck.
you...
you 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 Arab, you Arab bro.
Kenan abinin bilgisayar çöktü amına.
Yeah, Arab, Arab.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, go rush.
Allah Akbar, go.
Geldim geldim geldim. O ne oğlum? dört A ne?
Bro, why we are for A?
Şaka mı?
Really?
No problem, no problem.
Eto.
Yes, yes man.
B'ye gel lan.
Just give me, give me info here.
It's me. One side. Oo, Kenan abi bitti, motor oldu. Bana elbow.
Ya sizin ben yapacağım.
Kanka niye dört A'yız onu anlamadım.
O ne oğlum ya? O ne ya?
One side, one side.
What the fuck?
Nice try.
One back side, Tabi. I
Nice try, nice try.
Oğlum zaten hata verdi oyun. Düşmüşüm.
Ha, bir sık, bir sıktı değil mi o?
Oyuna gir.
Bir S K.
Evet, bir sik.
Beni bir şey yapsana. Baitlesene beni. One long. Maybe all long guys.
think it's B again.
Ben döndüm. B. B.
One shot.
One short.
Going back.
One short A.
One long.
Var. Kötüler bir de adamlar ya. Ona üzülüyorum.
Uh,
One backside. Backside.
Ay. Hadi bakalım.
H S yiyor, ölmüyor.
Win time.
Öyle yapalım. Direkt adam long'a gidiyor.
Ha tamam, biz dördümüz gruptayız, tamam.
Evet evet. Long.
Bekle.
Atıyorum.
Yolla.
Ben döndüm.
I think it's B again.
One long.
B kalsın. Restay. Ay.
One hookah.
I say A. Okay, okay. Good, good. I say A anyway.
One hookah.
Yatarım sana da Memo uzaktasın.
Or you push the spike.
Yok yok.
Ne?
Evet.
Ya ben vuracaktım ya.
Well played, well played.
Ya sus ya. Zaten adam. Flash atacağım ama çok uzağa, tamam mı?
Hı hı.
Olur ne olmaz. Ölürüm ölürüm ölürüm.
Ben döndüm ben.
O kaçacağını düşünmedim.
Yok.
Thank you.
One more long.
Geliyorum ben.
Long, yes, uzak. Evet.
One hookah'ydı. Long one.
One, one long, one hookah maybe. Önün, önün temiz you know. Önün temiz de. İki long, maybe two long, two long maybe. One T P, one T P, one long. Oo. Last T P, last T P.
Abi gelme, te- şey var, trap var.
Planting.
Kenan abi oradan gitme Kenan abi.
Tamam. Anlamıyor ki oğlum.
Gel gel. E, trap var diye arkalayayım dedim de.
Ne yapıyorsun Kenan abi?
Yok bir anlamıyor ki. Şey zaten gittin ya sayda.
Yok yok. Ondan sonra gel dedim zaten ya.
Ondan sonra da evet de var. Ben ben flash'ı sana bile atmadım abi, ne anlatıyorsun?
Maymun diyor ya.
Oğlum bana attın.
Yan random attım.
Bana oğlum.
Komple bende patladı flash.
Sorun mu oldu?
Helal.
Ma
Hiçbir problem.
Yani seksen vurdum, seksen seksen.
Three long, three long.
Sayda aldılar mı?
Evet evet.
Oh, one back side already.
Var. One side, one side. Two.
Kanka ya bir tane oğlum hepsi kafa hizasında, hiçbiri kafasına gitmedi, helal.
One side, one long.
A P alsan arkanda.
Nice. Take up, take up. Hookah.
Bu kadar. Alsana abi.
Tarık lan altmış liralık Binoge Game hediye çek şeyi kazandın. Bakiyesi hayırlı olsun. Gördüğüm kadarıyla yanlış görmediysem. Öyle ya.
To B or
Yeah, yeah, go be bro, I'm going to play abi tabii.
Geç, gecikeceksin Memo.
Bir şey, bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Hookah clear.
Hah. Ya vuruşa bak ya.
Ölme ya.
He dash, he dash lamp.
A, ey ey. Say.
I go, I go. I have flash side guys, okay? One side.
Ready.
I ult, I ult.
Sage ten H P, Sage ten H P. Maybe Sage over, Sage over.
One lamp, one lamp, one shower.
Holding one lamps.
Al işte. Hadi ya şunlara, Allah'ım ya Rabbim. Vermeyelim şunlara.
Kapatayım orayı.
Kapat kapat.
Kapamadım kapamadım. İkiniz de oradasınız.
Sage belong.
One long, one long, two long, two long.
Droning belong.
I, I flash.
Ben döndüm.
Gel dönelim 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 gitme.
They have you still have more?
Yeah, and one more flash. Go. Flash.
They're going back.
Ay.
No, no, they're pushing, they're pushing.
One more long. Kaldırsana Kenan abi.
Long'da long'da adamı kaldırtmayın.
Cover cover cover.
Here, you have here.
Long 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 long.
Last long, last long.
Low.
Güzel.
Ay.
Diyeceksen buradan shower'ı kapatacağım.
Bekliyorum da beni kapatabilirsin ya, ben dash atıp kaçarım zaten.
İyi tamam kapat. Ben döndüm.
Vay arkadaş. Var adam.
Sen sağlam baitlendin Memo. Bilmiyorlardır büyük ihtimal.
Evet, önümde biri.
Hiçbiri bakmadı bak.
Helal.
Hiçbiri bakmadı Allah aşkına.
Bakmaz abi, niye baksın?
<laughs>
İki shower, iki shower.
Ne flash cover.
So one shot always showers.
Adam major bait diyor, gördün mü? Suç one shower.
O da orada, o da orada.
One Nice.
Shower. Bu boşun anlamını çözemiyorum. Gerçekten.
Şu, şu, şu an yaşandı Kenan abi. Çıktım beş vurdun orada.
En boş boşunu yapıyoruz.
Aynen abi.
Bir an bir an ben de sandım chat, merak etmeyin.
Flash'ım var yine.
A short.
It's again.
Ben gidiyorum abi. Ha, ulti.
City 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 city.
Where is Omen?
Ya
Heaven, heaven, T P heaven.
You will not kill my ally.
Ay sağ. Neyse.
Bunlar hep taktik oğlum.
Şeyden attım, long'tan.
Long.
Hatırlıyor en azından.
Bakalım bir nasıl sürüyorsun.
Dikkat et ısır.
Bunu benden alın.
Aha, ıstır. Hadi.
Sen ısırmayı seversin abi.
Hadi.
Vanuka, Vanuka. Isırdım. Bakacağım. I have flash backside. Blind, blind, kör, kör.
One on smoke.
Ah, baitleyecektim seni.
Helal.
Arka geliyordur o artık diye düşünüyorum. Lan ne hili ne hili.
Elbow olmasın.
Yok artık.
Long long.
Götüne sokacağım iyi şimdi Eto.
Bana mı?
Ha o ses.
Geliyor. Başım ağrıdı zaten.
<laughs> Ege short'ta short'ta.
Emre Madem Prime'ına abone olmuş.
Daha çubuğunu göstereyim mi sana Eto?
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Abi zaten abi.
Eto bak şu an şu andan itibaren heal isteme benden. Ciddiyim bak.
Tamam ben sana. Yukarıda Cino.
Ne yapayım?
Come B, come B, come B, come B, we clear.
Kur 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 raise. Raise plant.
No clear, no, no.
Let's go B, let's go B, let's go B, let's go B.
No, no.
No B, no B. One backside, one backside. I need clear that. One city, one city.
Inside, one city. Inside, inside. No armor, vandal, no armor, vandal, inside.
Adama can ver Kenan abi.
Al işte.
Ya senin ben kalıp...
I told you guys, best Cypher you.
Oğlum bak sus.
Bro, why we not plant A while we have all?
Ne oldu ki? Adama can ver dedi.
I don't know.
Bir kim T P at kolunu verdi?
Gördün canı ikimizi de vurdu.
Kim T P at kolunu kim verdi?
Oraya baksan.
Ege verdi.
Bilmiyorum abi biri dedi işte.
Boş dedim sonra dönme dedim oğlum, adam kamerayla işaretledi beni ama.
E,
Yani.
o ben attıktan sonra dedin onu. Kamil.
Okay, okay.
Bro, stop it. Come on, man.
Spot
Okay bro.
They revealed long.
up diyor sana adam.
Kenan abi orpa alsana. Neyse şeyin yok.
Bollasana abi şurayı.
Tamam tamam.
Gel kur, gel kur. Boost yaptı.
Değil mi oğlum?
Adam backside'da, green box.
Nice. I play. Yok mu şifa?
Çubuk bak.
Kanka va- vallahi başım ağrıdı, yapma artık.
İyi be, yapmıyorum. Mutelesene. Tamam, yok mu şifa? Yok mu şifa yaptığım için.
Evet. Vallahi başım ağrıdı.
Ben iyi.
Zaten son maç yatacağız bak, yapma.
Tamam. İki kat kat.
Yap bakayım bir daha. Ege yap bakayım. Şey, Efe yap bakayım.
Kanka kör olmadı bunlar.
Kör oldu diyor kanka, bak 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 kör oldu bak.
İkisinde gözü açık.
Lan ne oğlum kör oldu diyor amına koyayım.
Backside, backside. One backside, one T P.
T P one.
Eto senin aim'ini sikeyim.
Ananın amı. E yürü lan.
T P in the second, huh?
Yeah, yeah.
Same guard B.
Last,
B
We have ult.
last one ya.
last.
He faked, he faked for sure.
Fake team. Memo audio'da voice over'a gel. Orada tactical callouts var. Onu kapa.
Tactical <laughs> yapmıyorum Memo, yapmıyorum.
Aynen.
Mutelediyse yapmıyorum.
Yap ya onu kapa. Kapa.
Ama voiceover'a tıklanmıyor ki.
O benim kapalı gene oluyor amına koyayım. Nasıl oyun abi?
Voice over'da şey,
Voiceover'da.
Ve
üçüncüyü, üçüncüyü.
Tactical call out kapattım.
Aynen. Kapat. Bu gerizekalı susuyor sonra.
Bir daha bana hakaret etme.
Ne olacak? Adana'dan buraya mı geleceksin?
Ben de sana hakaret ediyorum bundan sonra.
Allah Allah.
<laughs>
Hadi. Hadi bakayım. E, Kodri meydan.
Hakaret show. Nice bro, well played.
Oo, nice aim.
Uuu. Well played.
Şöyle diyor.
O zaman ben bir daha direkt şey atıyorum. Pop pop flash atıyorum kanka.
Top flash at kanka.
Önde patlat ya.
At çek.
Oğlum zaten hookah'ya girerken niye B'ye flash atıyorsun ki? Hookah'ya atman lazım mantıken. Sen hookah'ın dışına atıyorsun.
Kaya attım. Oo, hop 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 hop.
Orospu çocuğu beni öldürdün.
What the fuck?
Tam lan sövme adama.
Burada var. Lamba var, lamba var. Lam, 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 lam var.
Dibimdeymiş biri. Oğlum ikisi de sağda lan. Ha nereye bakıyor bu?
Nice try.
Yo, az önce lambadaydı. O Cypher dolaşmış. A'ya bir pushlayalım, bir wall çek.
Hadi alalım ya şu maçı. Fazla uzadı.
Hadi. Short'tan gelsenize.
Blind blind blind. Oğlum nerede kör oluyor acaba?
My smoke.
Two, two, two shower, two shower.
Ben ben ka
Koru baba koru. Kursana. At bana, at at at.
Tuşa vur, tuşa vur, tuşa vur.
Aa.
Neyse.
Şu köpeği kullansana short'a ya.
Abi kullanıyorum ya herhalde.
Tamam tamam yok şimdi büyük ihtimalle yakın pick geliyor. Var mı yok? Nerede?
Yukarıda.
Sağda mı?
Tank üstü filan abi, bilmiyorum.
One inside the
Heh.
Bu kurtun var mı?
You wall, uh,
Atsana kurtun varsa.
Yok flash'ım var.
they know it's playing like.
Al.
Kör oldu ha.
Olmadı, olmadı.
Sana demiyorum abi, hamamda adam var. I ult, I ult.
Nice.
Ya.
One tank.
Gönder.
Seven that one, one backside. Flash'ım yok you know. Heaven one.
Ölmeyin ha kanka. Don't die bro.
Last player standing.
Lamps.
Yanmadı bile.
Dash var, dash var oraya.
Var da kanka adam prefire atıyor amına koyayım ya. Salak salak tarıyor.
Enti.
Görmeden. Oğlum vermeyelim şu maçı ya. Alo hadi.
Ege gitsene, ben flankliyim.
Kanka senin drone'una mronuna ihtiyacın var. Sen niye lurk oynuyorsun?
Drone'un mu var Ekorant'ta?
He.
Alırsan para kalmıyor.
Kurt. Long'daki orbağı bana aldıralım bir abi, gelsene ya.
I have drone, wait, wait, wait.
Hani yoktu?
Too long, two, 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 two.
iki iki.
Flash atarım. Atıyorum. Atamıyorum, atamıyorum, atamıyorum,
Elbow
Var mı?
atamıyorum.
and uh, long.
Tutamıyorsun lan.
T P T P.
Got P, got.
A'ya mı?
A P over.
Going back one.
Tekrar B'ye gidelim.
Alacağız böyle.
Bekle kanka, wall kırılsın öyle gelin. Biraz A'da ay, iş yapın, bir şeyler olsa.
Yapın ne amına koyayım sanki.
E, to- e, Ege orada takıl. Aynen. Güzel.
Fake'in Allah'ını verdim ama.
Kamerası var burada.
Ege City'de.
Uçuyorum ama.
Sen ses yapıyorum, yürü sen.
Güzel.
Hı.
City'yi kapatacağım. Gelebilirsen.
Gösterme, gösterme Cino, tamam.
Bekle.
Wait, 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 don't die.
Süpersin.
One more, one more. Nice.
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 I have flash C T. Tell me ben.
Ben filan adam C T'de zaten.
Tamam yani ondan sonra oğlum neyse.
İçeriye kurdum.
Anlamıyorsun ki.
Easy.
G G.
Ya illa bana böyle enter aldıracaksınız ya.
Well played, guys.
Evet.
G G bro.
Thanks, thanks. Sorry.
G G.
Oo. Aga yoruldum. Haydi ben kaçar, elinize sağlık. Cia.
Görüşürüz.
Size sağlık.